Peki bu kafayı bir kafa değil mi?
Hayır ya.
<laughs> Merhabalar arkadaşlar, ben Sena Nur Kibar. Bugün <laughs> bugün yanımda Bilal var ve bugün yaptığım makyajı seslendirmeye çalışacak. Öncelikle hoş geldin Sena Nur Kibar. Bravo bravo bravo, hoş geldin.
Teşekkürler.
Teşekkürler. İlk kez stüdyomuzda bir video çekiyoruz. Bugün
Kendimden çok büyük bir fedakarlık yapıp bugün...
ismimi de söyleyebilsen keşke. Evet.
Hayır, ben sana hiçbir zaman Bilal demiyorum ama. Bilal.
Milal, M harfiyle. Olsun, ben artık kabullendim arkadaşlar. Kendisi de farklı bir karaktere sahip. Bugün burada bu kadar toplandık. Prodüksiyon vesaire kuruldu. Kameranın arkasında görmediğiniz çok insan var yani.
Görmeniz lazım.
Gerçekten mükemmel bir prodüksiyon kuruluşu yaptık bugün. Bugün burada niye buradayız? Bize açıklar mısın bunu?
Niye burayı sen çağırdın, onun için mi?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben şimdi makyaj yapacağım. Çok e, makyaj, çok iyi bir makyaj olduğum için şaka yaptım. Hiç makyajla aram yok.
Yok, iyi, iyi makyaj yapıyor kendisi.
Yok arkadaşlar, yapamıyorum.
<laughs> Ben de onun makyajını seslendirmeye çalışacağım.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar Bilal o kadar çok fedakar bir insan ki yani ne bir kahve ne bir içecek.
İlk video şimdi kimse kusura bakmasın.
<laughs> Abi aynam yok ya, aynam yok ya. Ben yani makyaj nasıl yapabilirim?
Ama bak şimdi canım benim, bu ayna yeterli değil mi?
Bu mu?
Ben bir göstereyim. Ya bu ayna yeterli değil mi arkadaşlar? Bence çok yeterli.
Zaten saçlarım da şu anda çok kötü.
Çok geçerli yani.
Maşa yaptım ama olmadı yani şu anda.
Yok, gayet güzelsin şu an.
Neyse.
Tam videoya hazırsın. Gerçekten. Burada büyük bir prodüksiyon kuruldu ve bu videoyu büyük bir zevkle çekeceğiz.
Kes.
Evet, elime şu anda değişik bir şey sürdüm.
Ne bu?
Şimdi elimizde...
Bu arada arkadaşlar cildim de bir sus, hiçbir şey yok şu anda.
<laughs>
<laughs>
Ama bu videonun konsepti sen susacaksın ben anlatacağım olması lazım normalde.
Yok kanka öyle olmuyor işte. Benim yanımda kimse konuşamaz.
<laughs> Elimde Doktor Klinik'in elli faktöriyel güneş kremi var ve şu anda yüzüme bunu niye sürdüğümü bilmiyorum. Ortalıkta güneş de yok. Makyaj yaparken ben güneş kremi sürmekten haz alıyorum, haz duyuyorum ve şu anda makyaj kremini sürüyorum. Bundan daha sürecek misin peki?
Bunları kes. Yok kanka, kapatabilirsin.
Yoksa kapatayım. Tamam, kapattım. Evet, bununla benim şu anda işim bitti.
Kapat asker. Güneş çıktığın zaman cilt lekeleri oluşmaması için. Ben e, sürekli sürdüğüm için şu anda da sürüyorum yani.
Ama hali hazırda Kasım ayına da girmişken güneş var mı sence yukarıda?
Kar, bu çok yanlış bilgi. Neden? Arkadaşlar güneş kremi her gün e, kış olsun yaz olsun her gün sürülebilecek bir krem.
Benim bildiğim güneş kremi yazın yanmamak için sürülen bir şey yani.
Hayır, alakası yok. Alakası yok.
Konuşabilir miyim?
Bilenler yoruma yazsın.
Cildimize en fazla zarar veren güneş zaten. Yaşlanmamıza en fazla o şey yapıyor.
Evet.
Bravo, bravo. Güneş kreminin her gün kullanılması gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Her güne yeni bir bilgi bugün de. Evet, yüzüme
Bu arada arkadaşlar yüzümde hiçbir şey yoktu. Ee, yani ilk güneş kremi sürdüm işte.
hala da yok şu an, görmüyoruz yani. Evet. Güneş kreminin yüzüme herhangi bir faydası olmadı şu an.
Fırçalarımı koymak için bir şey verdim.
E prodüksiyondan kaçınmamışız, doğru değil mi?
Verdi şey.
Mükemmel bir tane şey koymuşum, dekoratif. Evet, şimdi gözüme kirpige benzeyen bir aletle bu, bu bildiğiniz Suriyeli jölesi yani, yanlış anlamayın.
Tamam.
Kaşlarıma doğru şu an sürüyorum bunu. Bu ne işe yarıyor tam olarak şimdi?
Kaşlarını sabitliyorsun kanka. <laughs> Bak.
Evet, çok fark etti ama gerçekten şu an kaşları az önce dağınıktı. Suriyeli jölesiyle şu anda sabitleştirdi. Arkadaşlar bu video biraz da böyle sohbetimsi bir video olacak.
Azıcık seni gömeyim ya. Evet.
Normalde videonun konsepti <laughs> <laughs> Lan bir dur, bir şey söyleyeyim.
Biz şimdi lise dörtte. <laughs>
Normalde bu videonun konsepti hani bu susacak, ben anlatacağım ama bu <laughs> asla olmuyor Sena Nur Kibar'la, sıkıntı yok. Artık sohbete döndü bu video.
Of, sıkılıyorum ben.
Kürdana benzer bir şeyle bir şey sürüyorum.
<laughs> Bunun süngeri vardı mı?
Böyle ten rengine benzeyen.
Bunu çevirsene kanka.
Neresini çevireceğim?
Çevir. Tamam yeter.
Ha, bu akıyormuş ya.
Oha ya, çok sürdüm.
Gerçekten kadınları anlamak zor ama bu da bir sanat bana göre yani makyaj yapmak. Şu anda Sena Nur Kibar da bir sanat icra ediyor. Sanatını konuşturuyor aslında.
Bu arada bak bir de dedim ki kanka ben dedim makyaj dedim güzel dedim yapamam dedim. Hani öyle YouTube'luk bir şeyim yok dedim. Olsun kanka sen yaparsın falan filan. Kanka dedim hani makyaj yapmam benim dedim ne kadar sürüyorken dedim bu şekilde yaparım.
O yüzden birazcık normal makyajını abartarak yapacaksın herhalde bugün, değil mi?
Yok kanka yok şöyle. Aynen aynen.
Video için aslında bir tık daha fazla makyaj yapacak.
Evet. Dediğim gibi mesela ben fondöten.
Normalde kendisi şunu demeye çalışıyor. Ben doğal bir natural güzelim demeye çalışıyor. Kendisi de öyle zaten. <laughs> Hiç umursamıyor beni ama olsun. Şimdi sen medya mı okuyorsun?
Tamam kanka.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Z kuşağı şu anda ne yapıyor arkadaşlar? Ben bunu merak ediyorum mesela.
Arkadaşlar bölümümü herkese öneririm. Şu anki rövanşta olan bir bölüm.
Peki bu bölümün tam olarak ismi medya mı direkt?
Hayır, yeni medya ve iletişim olarak geçiyor. Şu anda her şey dijitalle e, alakalı olduğu için mesela ben mesela mezun olduktan sonra senin bu işlerini de yapabilirim.
Evet.
Bu di- dijital olan her ortamda çalışabilirsiniz arkadaşlar.
Post prodüksiyonda yapabilirim diyor yani.
Televizyon olsun, radyo olsun. Gerçi şimdi radyo yok da işte böyle. Bu bölüm televizyon, radyo, sinemanın daha kapsamlı bir bölüm. Yani o bölüm de içerisine alıyor.
Evet, medya iletişim düşünen arkadaşlara da çok güzel bir rehber videosu oldu bu.
Hadi al.
Üstüne değişik değişik kuma benzer renkler olan bir e, farmış adı.
Far bu.
Paletle şu anda gözlerimin üstüne far uygulaması yapacağım.
Gözüm yandı. Güneş kremi gözümü yaktı. <laughs>
Evet, körlüğünü geçirdikten sonra tekrardan birlikteyiz.
Aynen kör oluyordum ya.
Bunu izleyen hanımefendi arkadaşlarımız varsa şu an bana cahil cüreva diyor olabilir. Ya ben bilmiyorum. Ben o yüzden Sena'yı çağırdım, dedim ki bana makyajı bir göster. Bir makyaj nasıl yapılır? İlerleyen zamanlarda tanışacağımız gacımentolarla biz de bilgi sahibi olacağız.
Biz işte böyle bir gruptuk.
<laughs>
Gram derse bir alakamız yoktu. <laughs> Sürekli böyle bir goy goy peşindeydik.
Doğru.
Özellikle Bilal. Ama sen ders çalışıyordun ya. Mesela böyle böyle bir şeyliğin vardı. Böyle bir derste kalkma falan vardı.
Evet ama arkadaşlar daha çok haylazlığa kafam benim çalışıyordu açık konuşmak gerekirse.
Aynen.
Evet, şimdi gözlerime garip bir işlem uyguluyorum.
Ah!
Ben bundan çok korkuyorum biliyor musun ya? Vallahi benim ben hayır bak, bana çok denettiler bunu daha önce.
Deneyelim mi sen? Hiçbir şey olmuyor kanka.
Denemek istediler, ben asla istemedim yani.
Tamam bak şöyle yapıyorum.
Sanki kopacakmış gibi hissediyorum biliyor musun? Bana göre makyaj şunları kapatmaktır ya.
Oğlum kaç tane eyeliner var?
Şurada hala senin sivilcelerin <laughs> görünüyor mesela. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama. Yani onları bir kapat artık, bir makyaja başla yani.
Bak az önce anda cildimde değişik ataklar <laughs> geçiriyorum. Cildim. Normalde benim böyle miydi kanka buralarım?
Ben öyle hatırlıyorum. Kirpiğimi kıvırdıktan sonra şu anda eyeliner, yani gözün kenarından bir çizgi çekme işlemini yapıyorum. Yani bana göre, tamam mı, makyaj dediğimiz şey arkadaşlar ruj sürersin, ne bileyim yüzünde bir sivilceni vesaire kapatırsın. Yani bu gözdür, odur budur arkadaşlar. Bak buradan izleyen kadınlar varsa onlara da sesleniyorum. Bu kadar zorlamayın. Siz doğal daha güzelsiniz ya. <laughs> Oradan süfle geldi bir an. Al al bunu kullan al.
Hayır, ruj verdim.
Ay. Bence çok güzel oldu.
Sen diyorsun öyledir.
Evet, şimdi yüzümü kapatıyorum kapatıcı ile birlikte. Herhangi bir tahribatı varsa onları kapatmaya çalışıyorum. Bunun adı ne oluyor tam olarak? Bildiğin hamur parçasına benziyor arkadaşlar. Ben anlamadım yani.
En son ne zaman ilişkin oldu senin?
Benim en...
Hemen orada kurumuş boğazım.
Ama biz şey lise...
Makyaj tarihçesini biliyor musun? Makyaj nasıl çıkmış yani?
Hayır, gram bilmiyorum.
<laughs> Makyaj yapmayan kadınlar hakkında ne düşünüyorsun?
Tebrik ederim onları.
Sen de aslında çok fazla makyaj yapan bir insan değilsin.
Böyle tonlarca falan değil. İşte bir rimel, bir far. O da böyle denk gelirse yani böyle.
Makyajsız kadın forever yani arkadaşlar. Burada rejimizde Gizem Ergün var kendisi. Tek kişilik dev kadro yani. Ona buradan tekrardan sevgiler ve saygılar.
Seviyorum.
Bir sonraki videoda da Gizem Ergün'ü görebilirsiniz yani burada.
Kontürüm vardı da bir tane stick. Onu kaybetmişim ben.
Kontür ne işe yarıyor?
Elmacık kemiklerini daha çok belli ediyorsun. Yanaklarını daha çok inceltiyorsun. Tabii ben de <laughs> böyle bir yanak varken. <laughs>
<laughs> Bir nevi bir jawline işlemi yapıyor galiba yani anladığım kadarıyla.
Sen nereden biliyorsun lan? Bilal'i normalde sevmiyordum. <laughs> Sınıfta sürekli arkadaşlar şunu yapıyor.
<laughs> Ben on ikinci sınıfta özellikle derslerden büyük bir uzaklaşma yaşarken sıralarda manyak bir davul performansı yapıyordum. Buna en yakın şahitlerden bir tanesi kendisi yanımda şu anda.
Bir de ben çok uyuyan bir insandım.
Bende gram saygı yoktu bu tarz şeylere. Yani sınıfta birçok kişi uyuyordu mesela ama ben teneffüsüm çaldı. Lay lay falan aynı bu şekilde bir başlıyordum.
Ne? Böyle. Kaç kere kavga etmişliğimiz var cidden bu konuda.
Bir anda kalkıyordu mesela böyle kalkıyor. Bak Bilal falan diye bağırıyordu böyle. Ben dedim ne oldu? Ne oldu? Haydi devam ee, falan. Aynı bu şekilde yani. Özellikle öğle teneffüsü vardı. Öğle teneffüsünde üç beş kişi toplanıp koro yapıyorduk. Hocalar falan geliyordu. Arkada şeyler var böyle işte dolaplar var böyle. Dolabın üstünde biri böyle tahta var. Mükemmel ses yapıyor ya. Böyle bildiğin gerçek bir işte davul gibi yani. Böyle tokmakları var. Ben eller böyle tak tak vura vura böyle.
Ay ben şey...
Manyak bir müzisyenlik gösteriyordum orada. Manyak bir tribün performansı gösteriyordum.
Bu sabitleyici pudra.
Makyaj akmasın diye burada e, tutucu bir pudra kullanacağız şimdi.
Göz, gözlerim.
Ki bu yıldıza benzeyen şey ne işe yarıyor?
Dur onu dur ya bir sırayla Allah Allah. <laughs> Çok güzel kokmuyor mu? Makyajların kokularını...
Yo. Vallahi güzel kokmuyor. Bildiğin kum kokuyor ya abi. Bakabilir miyim yüzüne? Gerçekten bir değişim var ama sende şu an. Ha, güzel oldun arkadaşlar. Gösterelim şöyle. Sağ profil, sol profil. Evet. Ben mesela lisede ilk tanıştığımda nerelisin sorusunu sordum. Bana dedi ki kanka çok karışık ya falan. Merak ettim hani nasıl karışık falan. Başladı Sakarya. Oradan Bayburt'a girdi bir ara. Yok nenem bilmem ne falan.
Evet, sınıfta öyle bir muhabbet vardı. Kimse benim nereli olduğumu şey yapamaz.
Yani nerelisin sen peki gerçekten? Bir saniye bu soruyu şöyle soralım. Sena Nur Kibar nerelisin?
Of ya.
Oflu musun?
<laughs> Babaannem of mu?
Nereli olduğunu yine öğrenemedim ya. Vallahi var ya ben anlamıyorum. İstediğin kişiye buradan selam gönderebilirsin.
Görüşürüz merhaba.
<laughs> Oğlum bir selam gönderecek. Görüşürüz baba. <laughs> Konuşma şekli yok anladın mı? Şu an ne sürüyorsun? Abi ben anlamadım. En son pudra sürdüğünü hatırlıyorum.
Kanka kontür yap.
Kanalımızda bu tarz içeriklerin devamı gelmesi için ne yapıyorsunuz?
Beğenip abone oluyorsunuz.
Bak harbiden bu işe yaradı. Ben şu an gözle görülür bir fark hissediyorum arkadaşlar. Güzel oldu.
Makyajın olmazsa olmazı şeyi bence rimel.
Hala aynı işlemi yapıyorsun. Bak bir saat oldu şu an.
Ben konuştukça böyle yapıyorum abi.
Bir <laughs> artık lütfen bir e, ruj vesaire bir şey sürer misin yani?
Var mı bir
Bir saattir aynı işlemi yapıyor. Şunu şöyle şöyle sürüyor ya.
Tam sus.
Bu nedir ya?
Tam sus. Başka ne <laughs>
Evet biz ruju da sürdük lakin bazı teknik aksaklıklardan dolayı tam olarak görünmedi kendisi. Farklı bir kameraya geçiş yapmak zorunda kaldık. Danla Bilic özentisi olacak ama bu makyajına bir isim versen ne verirsin mesela? Bu neyin makyajı şu
Nazım Bilal Soydaş makyajı.
an? YouTube makyajı mı diyorsun direkt yani?
Aynen YouTube makyajı.
Evet, rejimize soralım. Makyajı nasıl oldu?
Haliyle güzel.
Makyajın bence gerçekten güzel oldu. Ben bu videoya geldiğin için tekrardan teşekkür ediyorum sana. Bugün bizimle birlikte bir vakit geçirdiğin için. Bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız
Beğenip abone olmayı unutmuyorsun.
eleştiri ya da öneriniz varsa bize.
Ay yapmayın lütfen, ben kal. <laughs> Vallahi bak ben kötü yorum kaldıramam arkadaşlar.
Ve arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Shorty loves it, yeah. Loves that I'm a go. They don't want it, yeah. They scared of what I know. Told you the budget, yeah. I gotta get my own. Shout out my bros, this right here deserves a toast, yeah. A lot of people back home on my back and they know. Trying to get on my line, cause the people I know. Manifest.